Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kola yarışı yapıyoruz. O bardaklar o kadar büyük ki kola dibinde kaldı arkadaşlar.
Kola bitti arkadaşlar.
İki benim, iki abimin. 5 dakika süremiz var.
Süremiz var.
5 dakikada kim iki kolayı bitirebilecek? Başlıyoruz.
Süreyi başlatıyorum.
Başlatıyor. Başlattı.
Başladı.
Kardeşim kola istiyor. Ay, çok asitli.
Anne.
Boğazım yandı arkadaşlar.
Süre gözüksün, şöyle gösterelim.
Oo, karnım ağrıdı.
Ama da şöyle kalsın. Aç, aç. Beynim yandı.
Karnım yandı arkadaşlar, boğazımla. Hani insan da araba şey içirince midesi yanar ya böyle. Onun gibi oldu.
Bir dakikanız gitti bile. Yusuf bitirdik bardağını. Bardağı ortaya koy Fatma'dan bardağını.
Anne bunun abimin midesinde kara delik var.
Ay.
Son
<laughs> Bir mola verebilir miyiz?
Hayır.
veremeyiz. Hadi. Tamam hadi.
Midem ağzıma geldi.
Kaç dakikamız kaldı?
<laughs>
3.
3 dakikanız kaldı. Yusuf ikinci bardağı bitirmek üzere. Daha Fatıma birinci bardakta.
Yok. Anne bunun midesinde kara delik var. Hortum var pardon. Arkadaşlar 20 kere geğirdi, bir kere geğirmedim.
Yarısı üstüne gitti zaten hocam.
Gülmeyin ki rahatsız etmesin sizi.
Aa karnım. Oo, çok zorlandım. Anne bir mola.
Yusuf ikinci bardağını bitiriyor. Fatma birinciyi bitirdi. İkinci bardağına geçiyor.
2 dakikaları kaldı. Yusuf iki bardağı bitirdi. Diğer kolayı da koy kalan dibinde kalan. Galip Yusuf, tebrik et rakibini.
Tebrik ederim. Çok zor bir yarışmaydı. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ne düşünüyorsun abi? Mide
Galiba
Düşünemiyorum. Mide.
<laughs> düşünemiyorum.
<laughs>
Ne süremiz daha bitmedi. İçersem olur mu?
Yusuf süre bitmeden bitirdi. Ama şu an mide fesada geçiriyor.
Evet.
<laughs>
Belki öbür şu kolayı da koyar içerim.
Aa, benimkini iç.
Hayır, sen iç, şu an süremiz var daha.
İçersem kazanıyor muyum?
Yusuf kazandı.
Beraber.
O zaman niye içiyorum ben?
Ama beraber olabilirsiniz. Bir dakikam var daha.
Midem.
İçemiyorsan zorlama.
Bence içme Fatma. Mideni şu an ağrıyor.
Benim
Yusuf 2,5 bardak içmiş olacak bunu da içerse.
Arkadaşlar iyi ki. Yaparken. İyi iyi.
Oy.
Fatma bitirebilecek misin?
5 50 50.
Zaten şu an 54 salise kaldı.
53, 52, 51, 50, 49, 48, 46, 45. Arkadaşlar ben 2,5 bardak kola içtim.
Hem de 2,5 dakikada.
5 dakika daha verir misin?
Veremem. Süre bitiyor. Son bir.
37, 36, 35, 34, 32, 31, 30, 29, 28.
İçemeyeceğim. İçemeyeceğim, içemeyeceğim.
Bence bir dene. Biraz dene. Evet arkadaşlar.
Fatma şu an çok kötü oldu. <laughs> Yusuf, videoyu bitirelim, ne dersin?
Arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar daha fazla bu içeriğin gelmesini istiyorsanız 2,5 bardak kola içtim. Fatma daha bir bardak içti Pert. Ben daha iyiyim arkadaşlar. Bunu evde denemeyin. Fatma gibi olursunuz. Abone olup kanala like atmayı
Süre bitti. Şöyle bitiyor şu an.
Arkadaşlar Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
unutmayın. Arkadaşlar yorum yapın. Bu gitti zaten. 2,5 bardak içtim. Bununkini de içsem ölürüm herhalde.
Ay.
Fatma'nın kanalına iyi yapalım.
Abi yürü hastaneye gidelim. Abi yürü hastaneye gidelim.
Hadi kapatıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum yapın.
Arkadaşlar.